Evet.
Alada çorap örmedim de ayağıma giymedim. Çok güzeller gördüm ama kıymat gibi görmedim. Çok güzeller gördüm ama kıymat gibi görmedim.
Bu yana gel, bu yana.
Hopa şina şinanay şinalı kıymetle. Yandım şina şinanay şinalı kıymet. Hopa şina şinanay şinalı kıymetle. Yandım şina şinanay şinalı kıymet. Allah'da çorap nakışı da ayağa da ne güzel yakışır. Yaktı da beni kul eyledi kıymat kızın bakışı. Anam yaktı beni kul eyledi kıymat kızın bakışı. Hopa şina şinanay şinalı kıymetle. Yandım şina şinanay şinalı kıymet. Hopa şina şinanay şinanay nay da. Yandım şina şinanay şinanay nay. Hatıra olsun sevgili abim. 6 Temmuz 2021 günlerden salı. Sevgili abim, güzel yürekli insan Fikri Bakır Bey ve ileride hemen Can ablam, Hatun ablam. Sabah yürüyüşünden çıktık Avucuğun oraya kadar. Böyle bir içimden duygulandım, bir şeyler söyledim. İzleyen dostlarıma hatır olsun. Özellikle de söylemeden geçemeyeceğim. Mekanı cennet olsun. Rahmetli Şavgan İşlem'i türküsüydü. Kıymat o düdüğüyle çalardı. Biz de söylerdik Ceylan'ımla. Benim küçük Ceylan'ın sesi de güzeldir. Ha, parmaktan sonra şimdi. Selamlar, sevgiler.